Merhaba değerli takipçilerimiz. Sizlere gururla duyurmak istediğimiz güzel ve heyecan verici bir haberimiz var. Ee, son zamanlarda Rusya'da gerçekleşmiş olduğumuz seyahatlerde yeni anlaşmalarla sunduğumuz hizmetlerin kapsamını genişletiyor ve bu e, her iki ülke arasında daha çok insanlara ulaşmayı hedefliyoruz. Rusya'da yeni anlaşmalar, yenilikçi hizmetlerimizle sizlere daha yakınız. Amacımız müşterilerimizin ihtiyaçlarını karşılamak ve yaşamlarını daha kolay hale getirmek için en son teknolojik çözümleri sunmaktır. Evet, Rusya'da hizmet aşamasında yapmış olduğumuz anlaşmalarımız nelerdir derseniz: bir. E, vize alımı, iki. Otel rezervasyonu, üç. En uygun uçak bileti, dört. Taksi hizmeti, beş. Tercüman hizmeti, altı. Danışmanlık hizmeti, yedi. Pazar araştırma hizmeti. Evet, Koçak Vize olarak tüm dünya ülkelerine e, vize alımı yaptığımızı biliyorsunuz. E, ikincisi biliyorsunuz ki otel rezervasyonu. Rusya'ya giden insanlarımız bir takım e, orada iş görüşmelerine katılıyorlar ya da fuara katılıyorlar. Hangi otelin nerede olduğunu ve hangi e, şartlarda hizmet verdiğini, fiyatların neler olduğunu bilmiyorlar. Biz bu insanlarımıza e, daha iyi hizmet verme adına otel rezervasyonları yapıyoruz. Evet, uçak biletimi, üçüncüsü en uygun uçak biletimi. Rusya'ya seyahat etmek için en yaygın ulaşım yöntemi biliyorsunuz uçaktır. Firmanız, firmamız güvenilir hava yollarıyla işbirliği yaparak müşterilerimize en uygun fiyatlarla uçak bileti seçenekleri sunuyor. Ee, biliyorsunuz ki Rusya e, içerisinde bir şehirden başka bir şehre gitmek istediğinizde e, uçak biletlerini Türkiye'den göremeyebiliyorsunuz. Biz e, bu hizmette sizlere sunmuş oluyoruz. Rusya içerisinde bir şehirden başka bir şehre uçmak istediğinizde e, sizlere e, uçak bileti alımı hizmette sunmuş oluyoruz. Tercüman, tercüman hizmetleri, diğer bir yapmış olduğumuz hizmet anlaşması ise tercümanlık e, e, anlaşması. Rusya'da dil bariyerlerine karşılaşan müşterilerimize tercümanlık hizmeti sunuyoruz. Profesyonel tercümanlarımız Türkçe, Rusça, İngilizce ya da başka bir dilde konuşabilmektedirler, hizmet vermektedirler. Eğer siz de Rusça ve diğer diller arasında kesintisiz bir iletişim sağlamak istiyorsanız bizim bu hizmetimizden yararlanabilirsiniz. İş toplantıları, fuarlar, münazekereler, diğer etkinliklerde tercüman hizmeti sağlamak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Diğer bir hizmetimiz de danışmanlık hizmetimiz. Rusya'da seyahat etmek isteyen müşterimize danışmanlık hizmeti sunuyoruz. Kültürel farklılıklar, seyahat rotası planlama, konaklama seçenekleri, yerel etkinlikler, diğer konularda müşterilerimizle, müşterimize bilgi ve rehberlik sağlıyoruz. Seyahatlerini en iyi şekilde organize etmeleri ve güvenli bir deneyim yaşamaları için müşterilerimize destek sunuyoruz.
Diğer bir hizmetimiz ise en önemli hizmetlerimizden bir tanesi taksi hizmetleri. Evet, Rusya'da ulaşım konusunda kolaylık sağlamak için taksi hizmetleri de sunuyoruz. Havaalanı transferleri, şehir içi ulaşım, özel turlar gibi e, konularda sizlere yardımcı oluyoruz. Bir takım müşterilerimiz e, e, endişeleniyor. Havaalanından gideceğim noktaya acaba giderken beni aldatabilirler mi? Pahalı bir fiyat mı verirler? E, nasıl e, ulaşırım, nasıl giderim diye korku, endişe içerisinde, içerisindeler. Biz bu korku ve endişelerini gidermek adına Türkçe bilen e, birisiyle havaalanından sizleri karşılatıyor. İstediğiniz noktaya ulaştırabiliyoruz. Ulaştırabiliyoruz. Aynı zamanda yine şehir içinde başka bir noktadan başka bir noktaya da e, siz yine bu Türkçe bilen şoförle e, bu hizmeti sizlere vermiş oluyoruz. Diğer bir hizmetimiz de pazar araştırma hizmeti. E, bir ürün pazarlamak istiyorsanız o ürünün o ülkede fizibilitesini yapıp sizlere rapor halinde sunuyoruz. Evet, Koçak Vize olarak ve Gezgel Turizm ailesi olarak insanlarımıza, müşterilerimize daha en iyisini ne yapabiliriz endişesindeyiz. E, bu gaye, bu amaçla yerimize durmuyoruz. E, yeni e, yenilikler keşfederek hizmetlerimize yeni e, bir şeyler sunmak için çaba gösteriyoruz. Umarım siz de memnun kalırsınız. Bizlere iletişim kanallarından ulaşabilir, e, telefon aracıyla telefon edebilirsiniz, WhatsApp'tan mesaj yollayabilirsiniz ya da e-mail aracıyla e-mail atıp e, biz de sizlere dönüş sağlayabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.